Merhabalar. Bir önceki videoda üç boyutlu yazıcımıza tolerans testi yapmıştık. Bu videoda da bu toleransları kullanarak bu parçanın içerisine somun ekleyeceğiz şu kısımlara ve ortaya da bir tane rulman ekleyip stres çarkı yapacağız. İyi seyirler. Videonun girişinde de bahsettiğim gibi bir önceki videoda yazıcımıza tolerans testi yapmıştık. Bugün yapacağımız model elbette bir oyuncak olabilir fakat biz şu anda eğitim aşamasındayız ve kendi yazıcımızı test ediyoruz. Burada göreceğimiz iki şey var. Birincisi bir önceki videonun pekiştirmesi olacak. Yani toleranslara dikkat ederek tasarımımızı yapacağız ve bunu baskıda gözlemleyeceğiz. İkincisi ise burada baskıyı durdurup içerisine somunları ekleyip bu şekilde baskıyı kapatacağız. Bakın altı ve üstü kapalı. Şimdi bunu bir dilimleyelim. Şu kısımlara metrik sekiz somunlar gelecek ve en sonunda şurada üstü kapanacak. Somunlar hiç görünmeyecek. Bunu nasıl yapacağımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle tasarımdan bir bahsedeyim ve daha sonrasında somunu koyacağımız yerde baskıyı nasıl durduracağız, nasıl devam edeceğiz, nelere dikkat edeceğiz, bunlar hakkında konuşalım. Şimdi baskıya döndüğüm zaman şu orta tarafta altı yüz sekiz rulman kullanacağız. Bu rulmanın dış çapı yirmi iki milimetre. Kumpasla ölçtüğümde de yirmi iki nokta sıfır bir milimetre gözlemliyorum. Yüksekliğini ölçtüğümde ise altı nokta doksan sekiz milimetre olduğunu görüyorum. Şimdi somunu bir ölçelim. Somunu dıştan dışa ölçtüğüm zaman on iki nokta yedi milimetre görüyorum. Şimdi tasarımımıza geçelim ve neler yaptık bunlara bakalım. Tabloya bir kere tıklıyorum. Bir tuşuna basıyorum. Tepeden bakıyorum. Prusa Slicer'da şurada ölçüm aracı vardı. Bu ölçüm aracını aldım ve şu dairenin çapını ölçüyorum. Bakın on bir nokta bir milimetre yarıçap. Yani ben bunun tasarımını yaparken yirmi iki nokta iki milimetre tam çap olarak hesaplamışım. Burada sıfır nokta iki milimetre benim yazıcımın zorda kalırsam böyle istediğim parçayı sıkı sıkıya oturtmak istersem kullanacağım tolerans değeriydi. Bakın burada da bu tolerans değerine sadık kalıyorum. Somunlar için ise şu aracı kapatayım. Bizim ölçümümüz on iki nokta yedi gelmişti. Ben burada biraz daha rahat geçsin diye sıfır nokta dört milimetre tolerans verdim. Yani burayı da on üç nokta bir milimetre ayarladım. Şimdi burada dilimlediğimiz için ölçüm alamayacağız ama bunun şuradan şu kenardan şuraya kadarki ölçümü de on üç nokta bir milimetre, sıfır nokta dört milimetre burada da tolerans verdim. Şimdi gelelim baskıyı yaparken bu somunları buraya nasıl yerleştireceğiz? Burada dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Prusa Slicer'da biz parça ekleyeceğimiz yerin hemen hizasındakine değil bir üst katmanına ilgili kodları ekleyeceğiz. Nasıl yani? Hemen göstereyim. Bakın yedi nokta sekiz milimetre Şu kısmın yüksekliği sekiz olduğu zaman üstünü kapatıyor. Evet, biz somunu koyacağız, üstünü kapatacağız. Fakat biz burada pause komutunu sekiz milimetreye koyacağız. Çünkü şurada sağ tıklayıp bakın özelleştirilmiş G-kod ekle dediğim zaman şuraya daha bu satır hiç başlamadan, yani bu kısmı hiç yazmadan şu en tepeye ekliyor. Haliyle bakın hala üstü açık. Ben buraya somunları yerleştirip yazıcıdan baskıya devam et dediğim anda dış çevreyi yazacak ve daha sonra dolguyu yazdıktan sonra somunların üstünü kapatmaya başlayacak. Geldiğim katmanda üstü kapalı gözüküyor ama buranın en başına ekleyecek. Bunu bu şekilde yapacağız. Bir alt katmana eklerseniz eğer somun biraz daha yüksek kalacaktır. Gerçi ben burada onu da düşünerek birazcık pay bıraktım. Somunun yüksekliğini ölçtüğüm zaman altı nokta yirmi iki milimetre geliyor. Ben burada altı nokta altmış milimetre boşluk bıraktım. Tam oturttuğumuz zaman bu katmanda da durdurmuş olsak o zaman problem yaşamayacağız. Ama dediğim gibi bu tarz olaylar tasarım yaparken göz önünde bulundurulması gereken olaylar. Şimdi makinemizi nasıl durduracağız? Buna bakalım. Burada baskıyı durdurmak için M yirmi beş komutunu kullanıyoruz. Bizim yazıcılarımızın içerisindeki yazılım M yirmi beş komutunu gördüğü anda baskıyı duraklatır. Tabi sadece baskıyı duraklatmakla kalmayacağız. Biz bazı komutlar da vereceğiz burada. Çünkü parça içerisine başka parçalar ekleyeceğiz. Yani bu somun da olabilir, mıknatıs da olabilir veya herhangi başka bir baskı da olabilir. Yani biz burada şuradan bir yarık açarız. Buraya T P U'dan bastığımız başka bir parçayı ekleriz ve onun da içeride hapsolmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde de bakabiliriz. Bu sizin hayal gücünüzle sınırlı bir şey. O yüzden burada başka komutlar da vereceğiz. Peki bunu Prusa Slicer'da nasıl yapacağız? Yazıcı ayarlarına geliyorum. Buradan özel G-code kısmına geldiğimde şu kısmı birazcık aşağıya alıyorum. Bakın burada G-code yazdırmayı duraklat diye bir bölüm var. Buraya ben daha önceden komutlarımı tanımlamışım. Şimdi bu komutlar ne iş yapacak? Bundan bahsedeyim size. M üç yüz elli beş biliyorsunuz benim yazıcımda L E D ışıklar var. Baskıya başladıktan sonra belli bir katmana geldiğinde bu ışıklar sönüyor. Parça içerisine herhangi bir ekleme yapacağım için ışıkların yanmasını istiyorum. M üç yüz elli beş S bir komutu ışıkları yakıyor. Daha sonra ne yapıyor? Baskıyı durduracağını bana bir bip sesiyle haber veriyor. Daha sonra baskıyı durdurmadan önce yazıcımı konumlandırıyorum. Nereye konumlandırıyorum? X'i beş milimetreye, Y'yi de beş milimetreye konumlandırıyorum. Bu konumlandırmayı yaptıktan sonra artık M yirmi beş komutunu yazabilirim. M yirmi beş komutunu gördüğü anda baskıyı durduracak, sıcaklıklarını muhafaza edecek. Benim ayarladığım değerler neyse orada sıcaklıkları muhafaza edecek ve yazıcı artık benim baskıyı devam ettirmemi bekleyecek. Burada filament renk değiştirme işlemini de aynı metotla yapıyoruz. İkisini de bu videoda çıkartmış olalım aradan. Eğer ki bu kısma bu komutları eklemediysek Aynısını şurada sekiz milimetreye geldim. Sağ tıkladım. Özelleştirilmiş G-kod ekle deyip buraya yazabilirim. Ama ben oraya eklediğim için sağ tıklıyorum. Burada diyorum ki baskı duraklatma ekleme. Tıkladığım zaman bana L C D ekranda göstermek için bir mesaj soruyor. Rulmanları yuvalara yerleştirin gibisinden. Tamam dediğim anda artık buraya G kodumu ekledi. Bakın şimdi dilimlediğim şu sekiz milimetredeyken eklemiştik. Başa gidiyorum. Gördünüz mü? Buraya komutlarım geldi. Ne yaptı? M yüz on yedi komutu da bu arada L C D ekranda herhangi bir mesaj göstermek içindir. Rulmanları yuvalara yerleştirin ve yazdırmaya devam edin diyor. M üç yüz elli beşte ışıkları yaktı, ses çıkarttı, konumlamasını yaptı ve yazdırmayı duraklattı. Bundan sonra yapacağımız herhangi bir şey yok. Artık parçamızı baskıya gönderelim ve somunları ekleyip son haline bakalım. Evet, parçamız basılıyor. Bakın somun yerleri boş olarak bırakılıyor. Parçaya dıştan baktığımız zaman bu boşluklar görünmüyor. Zaten bizim istediğimiz de bu. Dışarıdan baktığımızda içerideki parça görünmeyecek ama biz içeriye o parçayı ekleyebileceğiz. Artık son katmanı yazıyor. Birazdan baskı duraklatılacak. Bakın duraklattı ve X eksenini beş milimetreye, Y eksenini de beş milimetreye getirdi. Şimdi somunlarımızı ekleyebiliriz artık. Burada somunlar için sıfır nokta dört milimetre tolerans vermiştim. Aslında tam yeterli olmuş. Parça ne çok gevşek ne çok sıkı. Tam yerine oturacak şekilde gelmiş. Şimdi burada sıfır nokta dört değerini neden kullandım? Ben daha önce zaten bu tarz baskılar alıyorum. Bu yüzden bir tecrübem var arkadaşlar. Sizlere de bu baskıyı paylaşacağım. Sizler de bu testi yaparak kendinizi biraz daha geliştirin. Yazıcımın ekranından bakın baskıyı sürdüre geliyorum ve tıkladığım anda artık makinem baskıya devam ediyor. Bakın şimdi somunların üstünü nasıl kapatacak? Biraz bekleyelim. Gördünüz mü? Somunların üstünü kapatmaya başladı. Birazdan aşağıdaki somunu kapatacak. Evet. Bu şekilde kapatıp gidecek. Eğer içerisinden vida geçirecek olsaydık biz, yani somunun iç deliğinden herhangi bir civata geçecek olsaydı orada şöyle bir problem yaşayabiliriz. İlk önce daireyi çiziyor, yani somunun iç delik dairesini çiziyor. O zaman filament yapışmıyor oraya ama çok fazla da sorun teşkil etmiyor. İkinci katmanda o problemi tolere ediyor. İlk katmanı attıktan sonra bakın bu şekilde gözüküyor. Şimdi somunların üzerine artık ikinci katmanları yazıyor. İkinci katmanı yazdıktan sonra da daha güzel kapanmış bir görünüm elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi bir katman daha yazacak ve normal baskıya kaldığı yerden devam edecek. Baskı tamamlansın. Ondan sonraki durumlara bakalım. Baskımız tamamlandı. Şimdi rulmanı baskının içerisine yerleştirelim. sıfır nokta iki milimetre toleransta çalıştığım için bakın sıkı sıkıya tam böyle istediğim gibi yerine yerleşti.
Bu videoyu da yavaş yavaş kapatalım. Kanalımda sizler için faydalı içerikler paylaşıyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için gerçekten önemli. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın.